Neredesin muhterem sen?
Yetişemedim ciritci Abdullah. Kalburum delik çıktı. Ben yetemedim.
Neye yetemedin dayı? Kime yetişemedin ya?
İnsanlar çok gamsız ciritci Abdullah. Herkes çok gamsız. Dağların bile çekemediği çileler var. İnsan çekiyor. Dünyalar yanıyor ciritci Abdullah. Ocaklar sönüyor, insanlar gamsız. Bebekler ölüyor ciritci Abdullah. İnsanlar gamsız. Hisleri alınmış gibi herkes. Bu acıya daha dayanamadı ciritci Abdullah. Ama insanlar gamsız ciritci Abdullah.
Seni emanetinden ayırıp uzaklaştıran bu dert nedir muhterem? Seni ta buralara kadar getiren bu dert nedir?
Kimi sevdiğine yetiremez güneşi benim gibi. Kimi yetirir ama kendisi bir gölgeye mahkum olur. Ben sevdiğime yetiremedim güneşi. O güneş de ışıksız kaldı.
Rıfat'tan bahsediyor. Rıfat'tan bahsediyor. Biliyor nerede olduğunu.
Biz de onu arıyoruz muhterem. Nerede olduğunu biliyorsan söyle, çekip çıkaralım düştüğü karanlıktan.
Çıkaramazsın ciritci Abdullah. Çok geç kaldık. Yetişemedik.
Nasıl yetişemedik? Nasıl geç kaldık? Rıfat öldü mü? Başına bir şey mi geldi?
Yetemedim ciritci Abdullah. Onu mezarından tutup çıkarmaya yetişemedim. Varın gidin. Ama siz de geç kaldınız. Bu acıya daha dayanmaz ciritci Abdullah. İnsan çok gamsız ciritci Abdullah. Çok gamsız. Varın gidin.
Rıfat'a bir şey oldu. La koş koş koş.
Rıfat! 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 Rıfat!